Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbimize hamdü sena, Habibine salatü selam, müminlere sıhhat ve afiyet, bütün müminlerin kurtuluşunu Cenab-ı Hak'tan ümit etme ve insanlığın huzura kavuşması niyetiyle. Bu gece Berat gecesi. Aslında biz sadece bu gecede beratı değil, her nefes beratı yaşıyoruz. Nefesimizi Allah'ımızın arzu ettiği şekilde kullandığımız sürece bu nefese isyan, günah ve kötü kelamlar etmedikçe, Allah dedikçe, tevhid okudukça, salatü selam getirdikçe, tebliğ ve davet ettikçe, yolunda dilimizle cihat yaptığımız sürece berattayız. Gözümüzle hakkı gördüğümüz ve ibret aldığımız sürece, kulağımızla eşyanın zikrini, ayağımızla Mevla'nın yolunda adım attığımız sürece, gönlümüz onu andıkça, beynimiz onun azametini tefekkür ettikçe biz her zaman berat içerisindeyiz. Günde beş vakit namazımızı kılmakla, senede bir oruç tutmakla bir ay, ömrümüzde en az bir hac yapmakla, zekat vermekle, Halikimizin emretmiş olduğu görevlerimizi icra etmekle berattayız. Yalnız bugünün hususiyeti, güneşin aşmaya başladığı andan sabaha kadar ilahi rahmet her tarafı kuşatır. Bu rahmetten mahrum olmamak için gayret gösteririz. İbadet ve taatle meşgul oluruz. Hususen de akşamla yatsı arasında bir Yasin-i Şerif ve Berat duası yaparız. İkinci kere bir Yasin-i Şerif daha arasında Berat duası, üçüncü bir Yasin arasında Berat'ın duasını yapar. Birincisinde Allah'ımızın said, cennet ehli kullarından olmak için, ikincisi rızkımızın helalinden temin edilmesi niyetiyle, üçüncüsü de ömrümüzün taatlerle bereketlenmesi için, kaza ve beladan emin olmak için dualar edilir. Cenab-ı Hak umum müminlerin içerisinde de biz acizlerin kurtuluşunu ondan ümid ederek Berat gecemizi tebrik ediyorum.